Adım 1, AVM'desin.
Bir dakika, bu ses ne amına koyayım? Alo, kimsiniz?
Merhaba, biz Sağlık Bakanı'ndan arıyoruz. Maalesef arkadaşınızı kaybettik.
Ne?
Adım 2, tamam lan, senin ağlamanı mı bekleyeceğiz? Adım 3, üzüntüden ormanda geziye çık. Adım 4, ölen arkadaşınla karşılaş.
Has siktir, işte şimdi yarrağı yemiş bulunmaktayız.
Adım 5, rüyada olduğunu hatırla.
Yine başarısız oldun seni orospu çocuğu.